Galatasaray milli aradan Süper Lig'e Gençlerbirliği maçıyla dönecek. Ön haberi izleyelim. Üzerine Galatasaray'ı konuşmaya devam edelim.
Trendyol Süper Lig'in 13. haftasında lider Galatasaray sahasında Gençlerbirliği'ni konuk edecek. Ligdeki son maçında bu sezonki ilk yenilgisini alan Galatasaray bu maçı kazanarak yeni bir galibiyet serisine başlamak istiyor. Sarı Kırmızılar'da sakatlıkları nedeniyle Victor Osimhen, Yunus Akgün, Kaan Ayhan ve Berkan Kutlu forma giyemeyecek. Eren Elmalı ve Metehan Baltacı'nın da cezaları sürüyor. Yeni teknik direktörleri Volkan Demirel'le çıkış yakalamak isteyen Gençlerbirliği ise zorlu deplasmanda puan veya puanlar almayı hedefliyor. Kırmızı Siyahlılar son maçında sahasında Rams Başakşehir'i mağlup etti. Başkent ekibinde Gökhan Akkan sakatlığı, Pereira kart cezası nedeniyle forma giyemeyecek. Rams Park'taki mücadeleyi Ozan Ergün yönetecek. 20'de başlayacak karşılaşma TRT Radyo 1'den naklen futbol severlerle buluşacak.
Avrupa dönüşleri, milli ara dönüşleri tüm takımlar için her zaman sıkıntılı olabiliyor. Genel anlamda sakatlığı olan takımlara belki iyi gelebiliyor ama ritmini yakalayan takımlar üzerinde de olumsuz etkilerin ne olduğunu konuşuyoruz, konuşuluyor. Sevgili Evren, Osimhen'in olmayışıyla bir dönüş olacak.
Ben Galatasaray için tabii yani milli aralar Galatasaray'a bu ara çok yaramadı bu sezon. Her milli arada bir sıkıntı yaşadı Galatasaray, özellikle sakatlık anlamında. Yine bir milli ara ve yine sakatlık konusu Galatasaray'ı derinden etkiledi. Onun dışında zaten Süper Lig'de ve Şampiyonlar Ligi'nde de sakatlık konusunda sorun yaşadığı bir döneme denk gelince açıkçası bu ara antrenmanlarda Okan Hoca çift kale maçta dahi bir hayli zorlandı bu milli arada, onu belirtelim. Gençlerbirliği maçı öncesi yani VTR'de eksikler anlatıldı. Ben bu akşamki antrenmandan sonra Okan Hoca'nın son kararını santrafor konusunda vereceğini söylemekle beraber ben yedek olacağını düşünüyorum.
Icardi oynar mı? Hani direkt sorayım.
Yani Barış'ın ilk 11'de santrafor bölgesinde oynayacağını, sol tarafta Şalai'nin sol önde, sağ önde Sané'nin oynayacağını düşünüyorum.
Önde, uçta.
Ortada da Torreira, Lemina ve Sara üçlüsüyle Galatasaray, Sara belki biraz önde olabilir. İlkay iyileşti ama İlkay'ın Şampiyonlar Ligi maçında ilk 11 olma ihtimali Gençlerbirliği maçında olmasından daha yüksek. Union maçı düşünülerek İlkay'ın iyileşmesine karşın belki skora göre ikinci yarı oyuna girmesi muhtemel. Abdülkerim iyileşti. Abdülkerim'de sıkıntı yok. Uğurcan yine kalesinde olacak. Singo ve Jakobs kenarlarda olacaktır. Sanchez de her zaman gibi olacak. Yani dolayısıyla Galatasaray'ın bu milli arada en çok konuştuğu konu Icardi meselesiydi. Yani Osimhen'in olmadığı bir denklemde Icardi normalde gözünüz kapalı yazarsınız.
Değil mi? Şimdi onun olması lazım işte.
Ama hem geç dönüşü hem de fiziksel olarak yani o izin konusunu çok uzun tuttu Icardi ve daha geç döndü. Adeta mini takıma gitmiş gibi döndü.
O yüzden bence sıkıntı bu Galatasaray adına ama Barış'ın hem İspanya maçında gösterdiği çaba, Barış'ta büyük bir gayret var. Gol atamadığı için evet yani Barış golü bayağıdır istiyor.
Ah, o röveşata bir de gol olsaydı.
Ben Gençlerbirliği maçında hadi buradan bir öngörüde bulunalım madem, Barış'ın gol atacağını düşünüyorum. Yani uzun bir aradan sonra o gole hasret ve Gençlerbirliği maçında o golle buluşacağını düşünüyorum. Ve ondan sonra da Barış'ın yükselişinin başlayacağı fikrindeyim.
Bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii ki.
Bu da benim tahminim.
Barış'ta olduğu için Ergin'e geçmeden.
Yok yok, yani konuşuyoruz.
Şimdi şöyle <clears throat> mesela Marka maçtan sonra bir paylaşım yaptı birçok konuyla alakalı İspanya maçtan sonra. Barış'la ilgili sahanın en iyisi ifadesini yanılmıyorsam kullandı. Bir de şeyi fark ettim ben. Yani İspanya'ya karşı daha özgüvenli oynayan Barış ligde yani normal bir takımımıza karşı oynarken o kadar özgüvenli olmuyor. 2 metreye pas veremiyor.
Doğru. Doğru.
Şimdi o yüzden oyuncunun mental durumunu çok iyi anlatan bir örnek oldu İspanya maçı.
Çok doğru bir nokta.
İki defa röveşataya kalkıp birini gol yapmak üzeresin. Hele bir tane böyle sağ çaprazdan vurdu da son anda kaleci kurtardı, İspanyol kaleci. Bu özgüveni olan oyuncu nasıl oluyor da kendi sahasında, yani Galatasaray'ın sahasında 2 metreye pas veremez hale geliyor.
Bu bir süreç. Çok çok güzel bir konu bu. Bu bir süreç. Yani yazdan beri başlayan, malum hepimizin bildiği, Barış'ın siyah ekran paylaşımı yaptığı dönemden itibaren taraftarların tepkisini almaya başladığı, ayrılmak istemesinden dolayı. Ama sonra kaldı ve devam etti. Galatasaray Kulübü bence çok iyi yönetti süreci. Başta Başkan Dursun Özbek olmak üzere Okan Buruk da o kadar iyi iletişim politikası uyguladı ki orada. Yani Barış pamuklara sarıldı adeta.
Ama seyirci baskısı var.
Halen var. İşte yavaş yavaş Barış'ta o şeyi görüyorum.
Hissediyor bence.
Yani çok çabalıyor ama İstanbul'daki maçlarda, iç saha maçlarında özellikle mesela Rovaşota'ya kalkar mıydı? Çok zor.
O şutu atabilir miyim?
Belki de göğsünü alıp hani iade yapabilirdi orada ama İspanya maçında vurabiliyor ona. Yani bu Barış'ın da özgüveni ve psikolojisini anlatan çok güzel bir andı o. O yüzden diyorum Gençlerbirliği maçında Icardi'nin yedek başladığı bir senaryoda Barış'ın gol atması Kadıköy'deki Fenerbahçe maçı öncesi açıkçası Okan Hoca'yı oldukça memnun eder ve Barış'ı da öyle yeniden bir dönüş gibi olur. Torreira kart sınırında, onu belirtelim. Kart görmesi halinde Kadıköy'deki Fenerbahçe maçında cezalı duruma düşme ihtimali var. Ama Okan Hoca genelde böyle durumlarda hedef maçı ilk maç olarak belirler. Oyuncular da öyle. Ben Torreira'nın yedek başlayacağını düşünmüyorum. Yani kart sınırında olduğu için.
Bu arada Torreira demişken milli takıma çağrılması ilgili bir sistem açıklaması da yapmış. Şimdi görüyorum, önüme düşüyor.
Evet.
Torreira tabii Bielsa'ya ülkemizin oyuncuları milli takıma gitme isteğini kaybetmemeli. Çok daha fazlasını hak ediyoruz diyerek milli takım konusunda serzenişte bulunmuş.
Doğru. Şu da var. Şimdi Kocaeli maçı Galatasaraylı oyuncuları hırslandırdı. Yani O maçtaki oyun, o maçtaki kayıp, Galatasaray'ın uzun bir aradan sonra mağlup olması, bunun da etkisini ben Gençlerbirliği maçında hissedeceğimizi düşünüyorum.
Evet.
Özellikle Kadıköy'deki maç öncesi Galatasaray'ın puan kaybına tahammülü yok. Evet, eksikler var ama İlkay'ın, Icardi'nin ikinci yarı girdiği, Galatasaray'ın ilk yarıda maçı çözmeye çalıştığı bir müsabaka olacak gibi. Okan Hoca'nın da oyuncularla yaptığı küçük toplantılarda da hep buna vurgu yaptığını biliyoruz. Yani hedef maç ilk maç. Asla maçı küçümsemek yok, asla rakibi küçümsemek yok. Galatasaray taraftarıyla da bütünleşip bence Gençlerbirliği maçında o geçtiğimiz haftalardaki gibi baskılı ve etkili oynayacağını tahmin ediyorum.
Ergin, aslında Galatasaray'ın Kocaelispor karşısında kaybettiği puan, o bizlerin ve futbol kamuoyunun o yaptığı yorumlar, hani çok rahat olabileceği, Galatasaray'ın aşabileceği, farkı açabileceği konusunda biraz dengeledi. Neden?
Evet.
Çünkü bu ligde puan kayıpları yaşanacak. Galatasaray da kaybetti, kaybedecek. Fenerbahçe de kaybedecek. Geriden gelenler de kaybedecek. Evet. İşte şu ortamda, yani son maç mağlubiyetle girmişsin. Puan farkı 1'e inmiş ve Gençlerbirliği maçıyla dönüyorsun.
Bu bir şans. Yani Gençlerbirliği maçıyla dönmek. Çünkü Galatasaray 2 hafta üst üste puan kaybına çok uzun süredir alışkın değil. O ivmesi var. Yani bir beraberlik falan oluyor arada. Zaten
Çok özür dilerim Ergin. 2 hafta gol atamadığı Okan Hoca döneminden beri ilk sekans burası.
evet. Evet.
İki maçta da gol atamadı Galatasaray.
Evet.
0-0 ve 1-0, onu belirttim.
İşte evet,
Yani
İlk kez, 3,5 senede
sinyaller var yani.
sert bir deplasmana yine denk gelmiş olsaydı bu süreç Galatasaray'daki şeyi sarsabilirdi.
ilk kez.
O özgüveni sarsabilirdi ki Galatasaray'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi özgüven. Geride olsa da ya da maç sıkıştı, gol lazım son 5 dakika 10 dakika atabilme hissiyatını hem takım hissediyor hem de maçı izleyene, stadyumdaki de televizyon başındaki de hissediyor. Ama 2 haftadır bu puan kayıplarından sonra Gençlerbirliği maçıyla dönüyorsunuz. Elbette maçı Galatasaray üzerinden okuyacağız ama Gençler Birliği'nde de bir son hafta kazandılar. Beşiktaş'ı 2-3 hafta önce gelip deplasmanda yendiler. Arada kaybettikleri Göztepe Konya maçlarını tabii Volkan Hoca yani kaybetti de ezilmiyorlar sahada.
İşte Volkan Hoca ile bir yeni bir dönem.
O arada kaybettikleri iki maçta Göztepe Konya iyi takımlar birer farkla kaybettiler.
Volkan Hoca'nın da Galatasaray'a karşı hep takımlarını iyi oynattığı malum son birkaç sene.
Evet. Selçuk Hoca da Kocaeli de en azından bundan sonrasında o belirli seviyedeki takımların Galatasaray'a karşı ne oynamasına gerektiğine dair bir iz,
Hani emsal karar derler ya, emsal model oldu.
Tabii.
bir model de oluşturdu ama Galatasaray dediğim gibi yine iç sahada eksiklerine rağmen yine ağır basan taraf.
Doğru.
Bir şeyi de test edeceğiz, göreceğiz. Galatasaray'ın alameti farikası rakip yarı alandaki aynı oyuncu grubuyla yaptığı ön alan baskısı. İşte onun içinde Osimhen var, onun içinde Yunus var, onun içerisinde Barış Alper var, onun içerisinde oyun aklı olarak sezon girişinde İlkay var.
Bu denklemin içerisinde Osimhen'i kulübede düşünüyoruz. Yunus yok kulübede muhtemelen. İlkay yok. Yani siz o dörtlüyle yaptığınızı, şimdi Barış'ın da yerini değiştiriyorsunuz. İleri uca atıyorsunuz. Şimdi Sané merkezde kim oynayacak? Sara.
Sarı.
Solda da Szalai.
Şalay.
Szalai oynayacak. Şimdi bir denklem değişiyor. Yani farklı oyuncularla aynı oyunu oynayıp oynayamayacağı konusunu da göreceğiz Galatasaray'da. Çünkü niye? <coughs> Futbol oynarken için içinde cezası, sakatlığı, formsuzluğu birçok şey var. Yani alternatif isimlerin Galatasaray'da devreye girmesi gerekiyor. Çünkü bazen stoper olmadığında hoca mesela şeyin yokluğunda, Davidson'un yokluğunda Lemina'yı çekti.
Lemina'yı çok.
Şimdi Metehan cezalı ama mesela Arda ile Metehan vardı kulübede. Yani şunu söylemek istiyorum. Kadroyu biraz hoca kendi eliyle de genişletmesi lazım.
Tabii.
Ocak ayını bekleyip de transfer yapma niyetindense,
Şimdi Berkan'la Kaan da yok.
evet onlar da yok.
Mesela.
Yani kendi iç dinamiklerinden çözüm bulması adına da şey bir maç, fırsat bir maç. Bunları da
Aslında Okan Buruk bu konuda maharetli bir teknik adam değil mi? Farklı alternatifler, takım içinden alternatif yaratma konusunda.
Tabii canım. Bu sezon ama çok genişlemedi kadro bir türlü. Yani yedekten giren oyuncular Berkan, Kaan dahil geçtiğimiz yıllardaki katkıyı mesela Ahmet Kutucu defalarca girdi ama bir türlü hani bir doğru pas bile verememesi açıkçası hani arada uçurum var.
evet o katkılar olmuyor. O katkılar olmuyor. Evet.
Yani ilk 11 oyuncularının performansıyla yedekten giren oyuncuların mesela Eren cezalı, Eren'le Jakobs'taki yakınlık, Jakobs bir adım önde başladı. Yani Eren gerçi çok iyi başlamış sezonu. Jakobs aldı formayı bırakmadı. Oradaki yakınlık haricinde başka bir pozisyonda bu kadar birbirine yakın bir oyun asla yedek arasında çok fazla yok.
Evet.
Osimhen çok baskın, İlkay çok baskın, Sara çok kötü başladı. Torreira, Lemina Berkan'a göre çok çok önde. Abdülkerim Sanchez Arda'ya, Kaan'a, Metehan'a göre çok önde. Singo Şalay ama Şalay çok yönlü. Singo'nun normalde yedeği yok aslında bence. Yani demek istediğim ilk 11'i çok güçlü.
Yedeksiz bir takım.
O yüzden ben sezon başından beri <laughs> buna vurgu yaptığım için ilk 11'i çok güçlü ama yedekleri zorlayamayan ilk 11'i, yani çift kale maç yapılıyor ya antrenmanlarda mesela.
Demedi. Yedeksiz takım demedi.
Orada bazen mesela hocalar şeyi ister. Yedek takım zorlasın as takımı ve bazen hatta karıştırır onları. Bazı asları yedeğe koyar, bazı yedekleri ası alır. Ama Galatasaray'da çarşamba gününden mesela oyuncu biliyor ki cumartesi günü oynamayacak. Yani ne olsa da oynamayacak.
Evet.
Yani
Bu
Evet.
o
rekabetin ve mücadelenin düştüğü anlamına geliyor.
Bu önemli, önemli bir
Evet.
bu zarar veriyor işte.
evet.
Sonra oyuna girdiği zaman da oyuncu verim kazanamıyor. Bu bence Galatasaray'ın biraz şeffaf bir sorunu gibi duruyor açıkçası.
Evet.
Şimdi tabii milli takımla başladık. Süremizi iyi kullanma adına daha Beşiktaş, Fenerbahçe gündemleri var.
<laughs> Bir dakikada toparlayayım ben.
Galatasaray, evet,
Anladım. Bir dakika süren başladı.
şunu
17.09 itibariyle başladım. Hemen toparlıyorum.
Fenerbahçe'de Beşiktaş'ta biraz daha çok uzun konuşmamız gereken konular var çünkü.
Tabii konuşacağız. Zaten çok güzel arkadaşlarım özetledi sağ olsun. Ben sadece şunu fark ediyorum. Mesela Göztepe maçında yenen golü hatırlıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Böyle bir rahat Galatasaray 6 oyuncunun arasından sıyrılıyor. Tesadüftür ki Göztepe maçından önce kazanılan bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi var. Yine kazanılan bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi var. Sonra bir rehavet. Ben çok net sahada rehavet görüyorum. Galatasaray 3 oyuncuyla oynuyor. Torreira, Davinson Sanchez ve Osimhen. Lig maçında benim gördüğüm, yani mutlaka mücadele oyuncuları oldu ama hani bu 3 oyuncu Şampiyonlar Ligi maçı oynar gibi oynadılar.
Ve onların performansı belirleyici oluyor takımın genel performansında.
Şey için söylüyorum. Tabii yani şimdi yine kadroya bakayım, haksızlık yapmayalım kimseye. Osimhen, Torreira ve Davinson Sanchez Ajax'a karşı oynar gibi, ne bileyim Bodo'ya karşı oynar gibi, Frankfurt'a karşı oynar gibi oynadılar. Üzerinde bir de Galatasaray bir kişi eksik çıktı maça Icardi ile. Üzerine bir de Selçuk Hoca Tarkan'ı merkeze yerleşti. Kaç bin, 40 bin taraftar mı var? Kocaeli seyirci zaten gayet iyi. İstek, arzu. Yani kaçınılmaz oluyor. O yüzden 3 oyuncuyla oynayamazsın.
Şimdi dönüş nasıl olacak? Yani Gençler Birliği bu önemli.
Şimdi ben bu şeyle alakalı, bu alacağın dersle alakalı. Yani ben diyorum Şampiyonlar Ligi maçlarından sonra bir havaya giriyorsun. Bu olabilir, bak buna bir şey demiyorum ama bunu artık bundan dersi çıkarman lazım. Frankfurt maçından dersi çıkardın, devam et Şampiyonlar Ligi'nde. Şimdi bu seferki sıkıntı Şampiyonlar Ligi dönüşü hal.
Mesela şuna katılır mısın? Galatasaray etrafımda da çok gördüm. Galatasaray taraftarlarından şöyle bir söylem var. Etrafımda da görüyorum çünkü.
Evet.
Bu yenilgi hayırlı oldu diyenler var.
Doğrudur yani sonuçta bazı şeylerin erken olması toparlanmak için iyi.
Evet, o anlamda, erken olduğu anlamında.
Ama ben o bazı oyuncuların vücut dillerinde ligdeki maçlarda aynı konsantrasyonu göremiyorum. Göztepe eğer 10 kişi kalmasa belki o maça dönmeyebilir yani. Sonuçta Galatasaraylı oyuncunun yanından elini kolunu sallayarak Göztepe'li oyuncu gidip gol atıyorsa ve 4-5 kez şans buluyorsa bu normal bir durum değil.
Alanya maçı deplasmanda.
Göztepe'li oyuncunun ısrarı, takipçiliği bu ayrı bir şey. Ama sen fiziksel olarak oyuncuyu rahatsız bile etmiyorsun. Perdeleme bile yapmıyorsun. Bu senin kafanın başka bir yerde olduğunu gösteriyor. Kafan nerede? Kazandığın Şampiyonlar Ligi maçında. Burayı biraz daha az önemsiyor olabilirsin. Bunu da yaşayarak öğreniyor belki Galatasaraylı bazı oyuncular. Bunu da sağlarsa sıkıntı yaşamaz.
Aslında
Ya da az sıkıntı yaşar.
Bir dakikayı açtın. Süreni çok açtın.
Öyle mi? Tam bir dahaki bölüm az konuşur.
Fenerbahçe bölümünü konuşurken bu Avrupa kıyaslamasını yapmak istiyorum süre kalırsa.
Ama soru sordu. Soru sormasa...
Yani ikisi de Avrupa'da devam ederse tablo ne olur? Bu da bence aslında üzerine konuşulması gereken bir konu.
Tabii, güzel konu. Güzel konu.
O zaman Galatasaray'da bu program için noktayı koyalım. Cumartesi günü malum milli maç olduğu için maçlar cumartesi başlıyor. Beşiktaş şu an gerçekten en sıkıntılı, en sancılı dönemlerinden birini yaşıyor. Rafa Silva krizi, Ergin'in de mutlaka güncel bilgileri ve güncel haberleri olacaktır bu konuda ve zorlu bir maçla dönüyor. Samsun